Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merve öğretmeninizin yönlendirmesi üzerine size Drive'dan bahsedeceğim. Drive'a nasıl ödevlerinizi yükleyeceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle mail.google.com.tr deyip Gmail'inize giriyorsunuz. TR yok sonunda. mail.google.com diye mail adresinize giriş yapıyorsunuz. Şu sağ taraftaki noktalarda tıkladıktan sonra Drive'a giriş yapıyorsunuz. Google Drive bize 15 GB'lık hafıza alanı açıyor. Burada gördüğünüz gibi aşağı yukarı 11'ini doldurmuşum ben. 4 GB'lık bir boş alanım var. Burada kendi Drive'ınıza buraya sağ tıklayıp yeni bir klasör oluşturacaksınız. Herkes kendi ismini verebilir.
Versin.
Herkes kendi ismini versin. Oluştur dedikten sonra evet, yeni bir klasör oluşturdu. Tıkladığımız zaman şu anda klasörün içi boş. Buraya ödevlerinizi yükleyeceksiniz. Nasıl ödev yükleme yapıyoruz? Geldim. İşte videolar bölümünde benim bir tane ödevim var burada. Şurada yeni bir ödevim var. Bunu sürüklemem yeterli olacaktır. Bakın ödev 1 yükleniyor. Hani bu Word belgesi de olabilir, Excel dosyası da olabilir, PDF de olabilir, çektiğiniz bir fotoğraf da olabilir veya video da olabilir.
Sizin için FLA dosyaları ve SWF dosyaları buraya yüklemeniz gereken kısım.
Aynen.
Her ödevi yaptıktan sonra bu klasörün içine gelip sürükleyip bırakmanızla ödevinizi ben görebilir hale geleceğim. Ama görebilir hale gelebilmem için paylaşım yapmanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz?
Klasöre sağ tıklayıp paylaş dedikten sonra bu kısma mervebhoca@gmail.com dedikten sonra şurada düzenleyen olması lazım. Merve hocanıza gönder dedikten sonra dosyaları Merve hocanızla paylaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu dakikadan sonra şu klasörün içerisine yükleyeceğiniz bütün ödevler şu anda yükleniyor gördüğünüz gibi. Yüklemiş olacağınız bütün ödevleri Merve hocanız erişim sağlayabilecektir.
Ben şimdi ikinci kendi Gmail'imdeki versiyonu göstermek için bir video daha çekeceğim. İkisini birlikte izlersiniz gençler.